Eşkenar dörtgen 5'i 8'i vermiş. Bizden eşkenar dörtgenin alanını istiyor. Şimdi bakın şu Denizli, Edirne, Adana dik üçgeni ile Denizli, Fatsa, Ceyhan dik üçgeni sanki eş gibi. Nereden anladık? Eşkenar dörtgen bir kere şu hipotenüsleri birbirine eşit. Peki burası alfa derece ise hop burada alfa derece değil miydi arkadaşlar? Dolayısıyla bakınız açılar aynı. Kenar uzunlukları da aynı. Bunlar ne oldu böylece? Eş oldu. Hocam üçüncü açılar aynı değil ki. Nasıl değil? Şuraya beta dersek alfa beta 90, alfa 90, burada beta. Üçüncü açılar da aynı değil mi? O zaman bu beta'nın karşısı 5 ise bu beta'nın karşısı da kaç olacak? 5. Ha bakın böylece bir kenar kaç oldu? 13. O zaman burada 13. Burada 13. Benden ne istiyor arkadaşlar? Alanı. Ha, paralel kenarın alanı neydi? Taban çarpı yükseklik. O zaman aynı muhabbet burada da geçerli. Bakınız 13, 5. Burası kaç? 12 mi? Peki burası kaçtı? 13 değil mi? Buraya da kaldı 8. Şimdi bakın taban 13, yükseklik 12. Alan mı istiyordu? 13 çarpı 12'den 156. Cevabımız D şıkkı. Eşkenar dörtgen EF ile EG'nin toplamı 8, çevresi 48, alanı istiyor bizden. Şimdi çevresi 48 olduğuna göre 48 bölü 4'ten bir kenar kaç gelecek arkadaşlar? 12. Onu bir yazalım. Peki hatırlıyorsunuz eşkenar dörtgende köşegenler aynı zamanda neydi? Açıortay değil mi? Şunları da gösterelim. Şimdi bu EF ile EG'nin toplamını nasıl bir şeye çevirebiliriz ona bakalım. Ne yapacağız? Önce bir hatır yapacağız değil mi? Çok iyi bildiğimiz bir kural ama gene de bir hatırlatalım. Ne olur ne olmaz. Belki aklımızdan çıkmıştır. Şu bir açıortay olsun. Üzerinde bir nokta aldınız. Bu noktadan kollara dikler gelirseniz bu dikler birbirine eşitti değil mi? Şimdi bakın bu özelliği kullanacağım. AE açıortay. Üzerindeki E noktasından buraya dik gelmiş EF. O zaman buraya da bir dik gelirsem bu da ne olur arkadaşlar? EF. Yani uzunlukları birbirine eşit olur. Peki EG ile EF'nin toplamı kaçtı? 8. O zaman bu EG ile bu EF'nin toplamı da 8. Yani yükseklik 8 oldu mu? Ha, taban 12, yükseklik 8. Alan neydi arkadaşlar? Taban çarpı yükseklik değil mi? 96 cevabımız E şıkkı. Eşkenar dörtgen köşegen verilmiş 11 3 kök 41 bizden alanı istiyor. Şimdi arkadaşlar hatırlayınız, eşkenar dörtgende köşegenler birbirini dik ortalıyordum. Bu soruda o özelliği kullanacağız. Köşegenin birini vermiş mi? O zaman ben de diğerini çizeceğim ve bunlar birbirini dik ortalar deyip uzunlukları yazacağım. 11 3 da 14. Kaç kaç paylaştıracağız? 7 7. O zaman burası 7. Burası 7. 3 buradaysa buraya ne kaldı? 4 değil mi? Pardon. 3 buradaysa buraya 4 kaldı. Peki şuradaki dik üçgeni görüyor musunuz? Hadi Pisagor yazalım. Kök 41'in karesi 41. 4'ün karesi 16. 41'den 16 çıkar 25. Burada kaç oldu? 5. O zaman bura 5 ise burada kaç gelecek? 5.
Şimdi alanı nasıl bulacağım? Hatır diyelim. Size bir hatırlatma yapalım. Neyi hatırlatacağız? Bütün dörtgenlerde, bakın rastgele bir dörtgen hiç fark etmez. Bütün dörtgenlerde arkadaşlar alanı bulmak için bir tane formülümüz vardı. Neydi o? Köşegenlerle alakalıydı. 1 bölü 2 köşegenlerin çarpımı aradaki açının sinüsü bize alanı veriyor idi. Yani köşegenler çarpımı aradaki açının sinüsü bölü 2 bize alanı veriyordu. Demiştik ki size eğer köşegenler dik kesişiyorsa sinüs 90 1 olduğu için direkt alan ne oluyordu? Köşegenler çarpımının yarısı. Eşkenar dörtgende köşegenler arası dik olduğu için alan direkt ne olur? Köşegenler çarpımının yarısı. O zaman AC köşegeni 10. BD köşegeni 14. Çarpımlarının yarısı 70. Cevabımız B şıkkı. ABCD eşkenar dörtgen paralellik verilmiş bir tane. DE CF paralelmiş. Ne güzel. 2, 13, 10 bizden alanı istiyor. Şimdi eşkenar dörtgende köşegenler birbirini dik ortalıyordu. Hatırlıyorsunuz değil mi? Bakın köşegenin birini çizmiş zaten DB. Ben de diğerini çizeyim AC. Ve bunların birbirini dik ortaladığını gösterelim. Bu vatandaş buna eşit. Bu da buna eşit. Doğru mu? Peki ben bunu gösterince sanki bir güzellik oldu gibi. Nasıl bir güzellik? Bakın şu vatandaşla bu vatandaş birbirine eşit, gördünüz mü? Ve bunun da buna paralel olduğu söylenmişti. Yan yana eşitlik ve paralellik varsa aklımıza ne geliyordu? Orta taban değil mi? Ha, o zaman şu arkadaş bunun orta tabanı. CF 10 ise burası kaç olacak? Yarısı 5. Orta taban ne oluyordu? Esas tabanın yarısı. O zaman bura 5. 2 buradaysa buraya ne kaldı? 3. Peki burası 3 ise burada kaç olacak arkadaşlar? 3. Peki şimdi şu 13 var. O 13'ü nasıl kullanacağız? Şurası 90 değil mi? Bakın şurası kaç? 5. Bura kaç? 13. O zaman bu arkadaş kaç gelecek? 12 değil mi? Ha, burada 12. O zaman bura 12 ise bu da 12. Ve soru bitti. Ne demiştik? Eşkenar dörtgende köşegenler dik kesiştiği için alanı köşegenler çarpımının yarısıydı değil mi? Yani 24 bir köşegeni, 6 diğer köşegeni, çarpımlarının yarısı da alanı veriyor idi. Bu neden böyle olmuştu? Bu testteki 3. videoda uzun uzun anlattım. Eğer dinlemediyseniz oraya bir bakıverin derim. O zaman eşkenar dörtgenin alanı iki türlü bulunabiliyor. Birisi taban çarpı yükseklik. Diğeri de köşegenler çarpımının yarısı. Kaç geliyor burayı da hesaplarsak arkadaşlar? 24 çarpı 3'ten 72. Cevabımız B şıkkı.
Eşkenar dörtgenimiz açıortay DE'nin FG'ye paralel olduğu söylenmiş. EF'nin de AB'ye paralel olduğu söylenmiş. 60'ımız var. 3, 5, 4 bizden eşkenar dörtgenin çevresini istiyor. Şimdi hatırlayınız, eşkenar dörtgende köşegenler aynı zamanda açıortay idi. O zaman şu köşeden açıortay çıktığına göre ben bunu devam ettirirsem bu arkadaş ne olmak zorunda? Köşegen olmak zorunda. Çünkü köşegenler açıortaydır. Peki burası 60 derece ise bu yukarısı kaç olacak arkadaşlar? 120 değil mi? Komşu açıların toplamı 180. Açıortaysa o 120'yi kaç kaç paylaşacaklar? 60 60. Aynı şekilde buralarda 60 60 oldu mu? Ha bakın Denizli, Bursa, Adana bir eşkenar üçgen oldu. O zaman burada 60. Bunu da yazalım. Şimdi şu 3'ü, 5'i, 4'ü kullanarak soruyu bitirmeye çalışalım. Ne yapacağım? Bakın şu F noktasından BC'ye paralel çizeceğim arkadaşlar. F'den ne yapıyorum? BC'ye paralel çizdim. Şimdi bura 60 derece ise paralellikten burada 60 olur mu? Bura 60 derece ise EF AC'ye paralel ya, DC'ye özür dilerim. Burası 60 ise burada 60 olur mu? Ha, 60 60 60. Bakın burada bir eşkenar üçgen oluşturmuşum. O zaman bura 5 ise burada 5. Burada 5. Peki bura 4 ise burada 4 değil mi? Ha, böylece eşkenar üçgenimizin bir kenarı kaç geldi arkadaşlar? 3, 5, 4. Yani 12 mi? O zaman burada 12. Burada 12. Böylece eşkenar dörtgenin de bir kenarı 12 oldu. Çevresini istiyor. 4 çarpı 12 48. Cevabımız C şıkkı. Eşkenar dörtgen 6'ları vermiş, 4'ü vermiş. Bizden x'i istiyor. Şimdi ABC'de eşkenar dörtgen olduğuna göre bütün kenarları 10. Çünkü BC 10. O zaman burada 10. Burada 10. X buradaysa burada ne kaldı? 10 eksi x. Şimdi bakın şurada sanki bir kelebek var, gördünüz mü? Bakın çiziyorum maviyle. O zaman ben bu kelebeği kullanarak soruyu çözebilirim. Neydi kelebekte kural? Kanatların oranı tabanların oranının eşit. Yani 6'nın 4'ü oranı. 6'nın tabanı kaç? 10 eksi x mi? 10 eksi x'in 4'ün tabanı kaç? 6 oranı. Ne geliyor buradan? İçler dışlar yaparsak 6 kere 6 36, 4'e böl 9 mu? Eşittir 10 eksi x'ten. X kaç gelecektir arkadaşlar? 1. Bizden de onu istiyor. Cevabımız A şıkkı. ABCD eşkenar dörtgen AC 4 kök 5, DB 8 kök 5, bizden DH'ı istiyor. Şimdi eşkenar dörtgenin alanını bulmak için iki tane yol vardı. Birincisi paralel kenardan da bildiğimiz bir yol. Taban çarpı yükseklik bize alanı veriyordu. İkincisi de eşkenar dörtgenin köşegenleri dik kesiştiği için bir güzellik vardı. Neydi? Köşegenler çarpımının yarısı, o da bize alanı veriyordu.
Onu da ne yapmıştık? Buradaki 3. soruda galiba uzun uzun açıklamıştık. İsterseniz bir dinleyebilirsiniz orayı. O zaman eşkenar dörtgenin alanı iki türlü bulunuyor. 1. Taban çarpı yükseklik. 2. Köşegenler çarpımının yarısı. Şimdi nereden bu aklıma geldi? Dikkat edin, soruda iki köşegeni de vermiş. Bakın AC 4 kök 5, DB 8 kök 5. O zaman iki köşegeni de verdiğine göre ben bu eşkenar dörtgenin alanı rahatlıkla bulabilirim. 4 kök 5 çarpı 8 kök 5 bölü 2. Alanı buldum. Peki alanı bir de taban çarpı yükseklikten bulursam birbirine eşitleyerek soruyu bitiririm gibi geliyor bana. Şimdi AC 4 kök 5 ise burayı kaç kaç paylaştıracağız? 2 kök 5, 2 kök 5. DB 8 kök 5 ise kaç kaç paylaştıracağım? 4 kök 5, 4 kök 5. Hatırlayınız eşkenar dörtgende köşegenler dik kesişiyor. O zaman 2 kök 5, 4 kök 5 Pisagor yapıp AB'yi bulabilirim. Kaç geliyor? 2 kök 5'in karesi 20. 4 kök 5'inki 80, 20 80 100. Bura ne oldu? 10. Alan neydi? Taban çarpı yükseklik. Taban 10. Yükseklikte DH. Zaten bize de onu soruyor değil mi? H diyelim. O zaman 10 çarpı H diyelim. İşte ikisini birbirine eşitlersek soru bitti. Ne geliyor? 4 ile 2'yi sadeleştirelim. 2. Kök 5 çarpı kök 5 5. 5 kere 8 40. 40 çarpı 2 80. Eşittir 10H'tan. Her tarafı 10'a bölersek H eşittir 8. Cevabımız E şıkkı. Eşkenar dörtgen AB BE'ye eşitmiş, CF 4, bizden X'i istiyor. Şimdi bu eşkenar dörtgenle bütün kenar uzunlukları birbirine eşit. O zaman AB 2 çizgi ise AD de 2 çizgi, DC de 2 çizgi, hatta BC de 2 çizgi. Peki ben buraya 2 çizgi koyunca şuradaki kelebeği görüyor musunuz? Sanki bu kelebeği kullanarak soruyu bitirdim gibi. Tabanlar birbirine eşit mi? O zaman bu kanatlar da birbirine ne olmalı? Eşit olmalı kelebekte. O zaman burada 4 ise burada 4. Daha böylece bir kenar kaç geldi? 8. 8, 8. Şimdi size bir şey yapmıştım, hatırlıyor musunuz? Böyle hatır diyeceğim ama hatır gibi de değildi. Neydi o? Paralel kenarda anlatmıştım. Sonra eşkenar dörtgende de anlatmıştım. Yine anlatıyorum. Soruları soranlar genelde şöyle bir hile yaparlar. Şuranın 90 derece olduğunu söylerler ama buranın 90 derece olduğunu söylemezler. Çünkü şekil paralel kenar olduğu için bura 90 ise buranın 90 derece olduğunu öğrenci bilmeli, görmeli derler. Sorularda da genelde tahmin ettiğiniz üzere işe yarayan 90'ı değil diğer 90'ı verirler. Şimdi bu soruda olduğu gibi bakın. Size verilen 90'ı görüyorsunuz değil mi? Şurada. Bu işe yaramayan 90. Bunu işe yarar hale getirelim. Nasıl? Siz bu 90'ı değil buradaki 90'ı kullanacaksınız. Hocam bura niye 90? Çünkü bu buna paralel. Z kuralını görüyor musunuz? Bakın şurada.
O zaman burada 90 ise burada 90. Aynı zamanda burada 90. Onun için size verilen 90'ın karşısında da bir 90 olduğunu unutmayın. Peki bu 90 niye işe yarıyor ki? Denizli, Fatsa, Ceyhan üçgene bakın. CF 4 iken hipotenüs 8. 2 katı. Her dik üçgene nasip olmaz böylesi demiştik. Hatırlıyorsunuz değil mi? Ancak bu 30'un karşısı 4 iken 90'ın karşısı 8 olur. Peki 30'un karşısı 4 iken 60'ın karşısına geliyor 4 kök 3 mü? Ha, şimdi artık bu 90'ı da kullanabilirim. Nasıl? Pisagor yazarsak çıkar zaten. 8'in karesi 64. 4 kök 3'ün karesi 48. Ne geliyor? 64 artı 48 112 mi? 112'nin karekökü aradığımız cevap. O da 4 kök 7 idi yanlış hatırlamıyorsam. O zaman aradığımız cevap E şıkkı. Eşkenar dörtgen köşegeni vermiş. 5 3 bizden x'i istiyor. Şimdi eşkenar dörtgen sorularında köşegen güzel bir şeydir. Niye? Çünkü köşegen aynı zamanda açıortaydır. Dolayısıyla sorularda açıortayı kullanarak da çözüme ulaşabiliriz. O zaman AF'nin açıortay olduğunu gösterdiğime göre soruyu çözebilmeliyim. Bakalım çözebileceğiz mi? Önce bir hatır yaparsam çözeriz. Açıortayın bir özelliği vardı değil mi? Bayağıdır görmüyorduk, hatırlatalım. Şu bir açıortay olsun üçgenimiz. Tabanı 3 olsun. Burada 5 olsun. Aynı bizimki de olduğu gibi. Kural şöyleydi. Üst kenarlarla tabanlar <clears throat> çok pardon. Üst kenarlarla tabanlar orantılıydı arkadaşlar. Yani 3'ün yukarısına 3K dersek 5'in yukarısı ne oluyordu arkadaşlar? 5K değil mi? Orantılıydı. O zaman bakın burada da yazalım. 3'ün yukarısı 3K ise 5'in yukarısı ne olacak? 5K. Peki şu Denizli, Adana, Edirne üçgeni size tanıdık geldi mi? 5K, 3K demek ki burası da ne olacak? 4K. Ha, 4K da 8 değil mi zaten? Demek ki K kaçmış? 2. K2 ise bir kenarı kaç oldu? 10. Bura 10, burası 8 ise burada 6 oldu. Bir kenarı 10 dedik. Eşkenar dörtgen. 6 buradaysa x'e ne kaldı? 4. Cevabımız C şıkkı. Bir mozaik ustası yan yana verilen 4 eş kare şeklindeki aynanın üst ve alt kenarlarını birbirine eş eşkenar dörtgen ve birbirine eş eşkenar üçgen mozaiklerle kaplıyor. Yani sarı olanlar eşkenar üçgen, pembe gözükenler eşkenar dörtgen ve maviler de birer kare. Elde edilen yapının çevresi 660 santim olduğuna göre eşkenar dörtgen biçimindeki mozaiklerden birinin alanı. Şimdi elde edilen şeklin çevresine bakalım. Şu bir kenar görüyorsunuz değil mi?
Burada bir kenar ve bunlar birbirine eşit. Ha, o zaman bunların hepsi birbirine eşit. Şimdi şu niye eşit oldu eşkenar üçgenin bir kenarı? Çünkü şurası da eşit. O eşkenar üçgenin bir kenarı olduğu için aynı zamanda bu da eşit. O zaman bunların hepsi birbirine eşit. Güzel. Peki karenin bir kenarı ne kadar ona bakalım. Ha, dikkat edin, karenin bir kenarı iki tane bunlardan değil mi? O zaman şöyle yazabiliriz çok rahat. X, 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 2x değil mi? Ha, bunlar x, x, 2x olduğu için burası 2x. O zaman bitti. Kaç tane x var sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11. Bakın burada 11 tane x var. Ve aynı zamanda arkadaşlar bu tarafa da devam edersek bu tarafta da 11 tane x gelecek mi? 11, 11, 22x yapının çevresi 660'tan. X kaç geldi arkadaşlar? 30. Şimdi x 30 olduğuna göre eşkenar dörtgenin alanı buluruz. Şu eşkenar dörtgeni buraya çizelim mi? Bir kenarı kaç arkadaşlar? 30. Bura 30. Bura 30. Bura 30. Bura 30. Benden alan istiyor. Peki şurası 60 derece değil mi? Bura 60 ise bura kaç olacak? 120. Ha, burada 120 derece. O zaman bura 120 ise bura ne olacak? 60. Neydi eşkenar dörtgenin alanı? Taban çarpı yükseklik. Alın size yükseklik. 90'ın karşısı 30 ise 30'un karşısı 15. 60'ın karşısına gelecek 15 kök 3 mü? Ha, taban 30, yükseklik 15 kök 3. Alan 30 çarpı 15 kök 3'ten 450 kök 3. Yani cevabımız D şıkkı.